Merhaba arkadaşlar. Ben kurabiye yaptım. Onu fırına vereceğim. Sen burada tatlı tatlı dur. Ben şu bulaşıkları yıkayayım, olur mu? Olur mu? <laughs>
Derin, ben geldim. İyi yaşa.
Mira, hoş geldin. Nasıl geçti kreşte günün?
Sevcan, hani ben geçen gün okula gitmemiştim ya. O gün herkes pikniğe gitmiş. Ben gidemedim.
Hmm, çok üzgünsün o yüzden. Bak benim bir fikrim var. Pikniğe gidelim, ne dersin?
Oley, hadi gidelim, gidelim.
<laughs> Dur dur. Önce hazırlık yapmamız gerekiyor piknik için.
Doğru.
Piknik sepetimizi dolduralım. Hmm. Bence üzüm alabiliriz. Hop. <laughs> Muz alabiliriz. Ee, burada elma da var. Kivi ister misin Mira?
Olur.
Tamam, ben bunları yıkayayım. Örtümüzü unutmadan şimdiden koyalım. Mira, içecek olarak ne istersin?
Portakal suyu.
Tamam. Bakalım var mı dolapta? Hmm. Domates. Peynir de alalım. Derin. Bak, çok güzel gözüküyorlar değil mi? Sen piknik mi yapacaksın he? He?
Aa. <laughs> Tamam, seni de hazırlayacağım, seni de hazırlayacağım. Gel bakalım. Gel. Gel, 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 gel. Oo. Hadi gel senin de eşyalarını hazırlayalım. Çantanı hazırlayalım. Bebek bezi. Yedek kıyafet de alalım. Bu çok güzel değil mi? Tatlı koala. Başka ne alalım? Bakalım. Oyuncağını da alalım. Değil mi? Bunu da çantaya atıyoruz. Ve tabii ki biberonu. Unutmamak gerekiyor. Hava güneşli. O yüzden şapkamızı da alıyoruz. <laughs> Mira, gel senin de şapkanı takalım. <laughs> Ben de aldım. Biz hazırız. Siz piknik çantasına neler koyuyorsunuz? Yorumlara yazın. Görüşürüz.